Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle evimizde bulunan elektrikli aletlerle, nesnelerle ilgili bir boyama çalışması yapacağız. Evet, bulunan elektrikli aletleri sayacağız ilk başta. Evimizde bulunan elektrikli aletler nelerdir tavşanlar? Evet, televizyon, başka? Düşünelim biraz. Evet, buzdolabı, başka? Bulaşık makinesi, doğru, başka? Çamaşır makinesi, evet. Ve bunun gibi bir sürü evimizde elektrikle çalışan kahve makinesidir, çay makinesidir, bir sürü aletler vardır, değil mi? Evet. Evet çocuklar, şimdi biz bu aletlerden çizip boyamamızı gerçekleştireceğiz. İstediğimiz şekilde boyayabiliriz. Kuru kalemlerimizle, pastel boyalarımızla, hatta sulu boyalarınızla bile boyayabilirsiniz. Ben şimdi çizdim buraya. Yapmak istediğim makinenin resmini çizdim. Ama sizlere bir bilmecem var. Bakalım bu bilmece de benim çizmiş olduğum makine ile ilgili bir bilmece. Bakalım kimler bilebilecek? Hazır mısınız? Bakalım, seçtim. Soruyorum o zaman hazırsak. Bakalım ne çizdim ben? Eli ayağı olmaz. Renk renk misafir ağırlar. Hepsini de temizler yollar. Sıra bekler yığın yığın konuklar. Eli ayağı yokmuş çocuklar. Renk renk misafir ağırlarmış. Hepsini de temizleyip yollarmış. Sıra beklermiş yığın yığın konuklar. Ne olabilir? Bulaşık makinesi olabilir mi? Sonuçta eli ayağı yok. Hepsini temizliyor. Ama biz renk renk ayırmıyoruz ki bulaşık makinesini. Aa, bu pembe tabak, bunu sonra yıkayalım demiyoruz ki. Evet, doğru. O yüzden bulaşık makinesi olamaz. Düşünelim ne olabilir? Aa evet. Çamaşır makinesi olabilir. Eli ayağı olmaz. Renk renk renklerine göre çamaşırlarımızı ayırırız, değil mi? Beyazlarla siyahları yıkamayız mesela. Beyazları ilk baş yıkarız. Daha sonra siyahları yıkarız, değil mi? Evet. Hepsini de temizler yollar. Makine çalıştıktan sonra temizleyip geri veriyor bize kıyafetlerimizi, değil mi? Evet. Sıra bekler yığın yığın konuklar. Evet, doğru bildiniz çocuklar. Çamaşır makinesi. Bakın ben buraya çamaşır makinemin resmini çizdim. Şimdi çizmiş olduğum çamaşır makinemi renk renk istediğim renge boyayacağım. Benim sulu boyam olmadığı için pastel boyalarımı kullanacağım boyamak için. Sizler isterseniz sulu boyalarınızla da Sizler isterseniz sulu boyalarınızla da boyayabilirsiniz. Evet tavşanlarım, bakın ben çamaşır makinemin boyamasını bitirdim. Sizler de benim gibi bitirdiyseniz, sulu boyalarınızla, pastel boyalarınızla, kuru boyalarınızla boyadıysanız.